Anana. Ölü gibi aldım ha.
And angels could be bad.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam Gameplay üçte karşınızdayım. Bugün Petra haritasında Sniper'ı Sniper oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek, inşallah hile falan gelmez. Lan. Bak fare sıkmıyor. Alışamadım. Ne oldu lan? Abi gelme. Abi mermim yok. Sen de git. Bayağıdır oynamıyorum. O yüzden kötü olabilir. Bayağıdır video atmıyorum. Tek attı. Ee, arkadaşlar bayağı bir planım var. Yeni ekipmanlar alacağım. Böyle şey falan var şu anda bende, laptop. Böyle mekanik klavye falan alacağım. O yüzden yeni mouse aldım. Mekanik klavye. Lan çık, karbon yiyeceğiz. O gitti noskopla. Dur, mızrak atacağım ona. Lan o benimdi be. Şuradan bir H S atar. Abi. Bir alamadım. Neyse, Black'le oynayalım azıcık. Şöyle. Biliyorum aim'im çok kötü. Çok kötü hem de. Olasıya az. Arkadaşlar aşa arka aşağıdan diyecektim. Arkadan kuş sesi geliyorsa özür dilerim. Anam. Geliyorsa özür dilerim. Kuş aldık. Kuş aldık demiyorum da diye geldim. O yüzden şu anda ötüyor hatta. Gelmedi inşallah. Bir şey diyeceğim, adam karbon mu attı? La onun benim silahımı alamazsın. Öldü zaten. Onu bir tek ben kullanabilirim.
İki mermim kaldı. Güm. İşte böyle oynayacaksın. Abi kırk bir canlı. İki tane ayaktan vurdum. Bir tane ayaktan vurdum pardon. Dur oradan çıkacak o gene. Ya da şuradan. Aynen bak yukarıdan çıktı. Abi benim kafam bunda. Bak ya bir kit dalıyor. Lan. Sen de git. Bozma şu oyunu. Şöyle biz de gidelim. Şöyle. En sondaki bölümdeki gibi bir karbon gelirse iyi olacak diyecektim. Adam aldı bizi. Çok kötü oynuyorum biliyorum. Çünkü adam bana hemen E S atabilir. Çünkü Raşid'in kafası çok büyük. Kafa atma olası yüzde doksan bir şey de. Bak. Lan nerede bu? Abi bir de tarayabilsen anasını. Ulan lan. Oha eğim gibi aldım ha. Çok iyi. Bir dakika şuraya da pusalım be. Ay karbon girdi mi? Yok. Bir an sevinçtik ve adam aldım. Karbon girdi zannettim ha. Karbon girdi beş dört diye yazardı. Öyle yazmazdı. İyi oynadık ya. Bitmez ama bu oyun. Şöyle bacak arasından vurabilseydik onu. Ay kıçından vuruyordum ben. Dur dur çıkacak o. Çıkacak, bırak bırak bırak. Sal bana. Bak iki kişi adamıza dalıyor.
Lan! Sağ ol kanki. Ve silahı reloadlamam lazım diyecektim. Neyse, aldı bizi. Reloadlayacaktım da şey reloadlaması kurşun. on beş on beş var ya. on iki yirmi on iki. Oha, kim sıktı lan? Görmedim yemin ederim ya. Şöyle. Arkadaşlar e, bayağıdır oynamıyorum. Dedim o da en son girdiğimde bir karbon attım. Lan. Var bir bıçaklık şeyim var diyecektim. Ana. Adam bombaya kafa attı lan. Ve bizde hile mi var? Abi hile olma lütfen. E D S'den çıkar onu. Evet, bombayı konuşamadım. Bombayı öldü. Ya bak. Ne oldu lan? Sen ne yapıyorsun orada ya? Bir şey diyeceğim, o kafayı izle. Lag'a bak. M S'in kaç oğlum? Ne yapıyorsunuz lan siz? Bak K S attı. Helal bir adam. yirmi canı kaldı. Hadi. Hadi bir bastırsak alırız ha. Karşı taraf full tabanca oynuyor. Tekliğini. Sen bir noskop. Hadi. Kız sen de gel. Sana da bir mızrak. Üçlü combo yaptım lan mızrakla.
O kız benim de. Helal olsun. Yarım saattir vuramadın abi. Böyle gidelim biz. Kaybettik. Ee, bir de insan kurt bulabilirsem ona girerim ya da insan insan. Şimdi azıcık bekleyelim. Ben odaya bulunacağım arkadaşlar. Bulunca videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, Pain Laboratuvarı A D V yeni güncellemede geldi. Bugün mü dün mü ne geldi hatırlamıyorum tam. Ee, orada oynayacağım, biliyorsunuzdur bunu. Ee, labor şey, labirent var ya şuradaki. Onun kapısı şöyle. Dur göstereyim. Şöyle oldu. Şöyle buradan E'ye basarak açıyoruz onu. Adamlar artık ama. Abi adam çatıdaymış. Şey çatıda. Öldü o, tamam. Arak var lan adamda. Şöyle gidelim, biz daha yeni oynamaya başladım. Aa, jet var. Arkalamış onu. Demek ki şu taraflarda bir yerlerde. Ya bak. Senin K seni. Bir dakika. Şu ağır kıracağım size. Abi C S G O'dan alıştım. Bir dakika. Ses kasmasaydım alamayacaktım onu. Bir dakika. Kaç kaç. Abi bombanın üstüne gittim. Neyse. Ses kasma bayağı bir işe yarıyor ya. Hayır şeyinde. Haritasında. Şuradan basalım biz. Hazır kapısı açık ya. Adamlar biz ya.
Bir dakika. Kapı yanında mı ya? Ananı satayım. Orada varmış. Görmedim. Bir karbon atabilirdik ha onlara. Bizim adam iki yüz otuz ya seti var. Şu kapıda niye kapanmıyor ya? Tek mermi. Dur, rapid fire yapma. Seni havada alayım. Buradan gel. Al, tabanca geldi. Bizim adam da ağır aklı oynuyor. Oynasın bakalım, onu da aldı bak. Koş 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 koş. Buradan hızlı gideriz. Adam. Abi şurası bug'da kalmış ha. Vallahi bak orası bug'da kalmış. Öbür adam nerede? Lan! Önüme çıktı, korktum. Ee, bizim adam hem A R K'ı var, o güçlü bir silah. Ee, zona niye gidiyoruz? Bizdeki Xbox var, şu kapı bug'da şu anda. Adam tünelde. Reloadladı. Reload. Ananı ne oluyor lan? Reload sesi geldi çünkü silah sesinden duydum. Çok iyi aldım abi ya. Bir de benim kafam büyük ya, hemen neyse yiyebilirim.
Abi adamlar çok şeydi. Ses kassalardı belki alabilirlerdi bizim. Ben ses kasarak oynadım. Şimdi neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.
And we make it out tonight. It's forever.